Merhaba sevgili dostlar. Küçücük bir yudum size birçok fayda sağlayacaktır. Alıç sirkesiyle tanışın. Alıç sirkesinin metabolizma hızlandırma özelliği vardır. Bu özelliğinden faydalanmak için her sabah bir çay kaşığı alıç sirkesini bir bardak suya ekleyerek tüketmelisiniz. Ayrıca bir. Antioksidan açısından zengin, serbest radikallerle savaşır. iki. Kalp ve dolaşımı destekleyebilir. üç. Sindirime yardımcı olabilir. dört. Doğal iltihap önleyici etki. beş. Kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilir. altı. Önemli vitamin mineral kaynağı. Kullanımı kolay, salatalarda sos olarak ya da sabah su ile tüketilebilir. İki hafta deneyin ve farkı görün. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.